Ama o an gaza gelip kızdığımı da biliyor. Yani bazı kişiler beni aradı, dedi ki Akın böyle böyle söylemiş bizle alakalı. Ben de neler neler anladım, o an sinirlendim. Hadi yani düşün bir arkadaşın seni sattığını, bir arkadaşın seni sattığını, seninle alakalı kötü konuştuğunu düşününce insan sinirleniyor.
Sinirle söylenilen bir şey. Biz bile öyle hissettik.
Ama sen o zaman o arkadaşa ilk önce soracağım, doğru mu?
E işte arkadaş da o bana o an öyle söyleyince ben de gaza geldim.
Haklısın ama sinirle olmuş. Akın onun sorumluluğunu sen de üstüne alsana mesela.
Söyledim ama özür diledim yani.
Ihr müsst etwas Empathie machen. Weißt du, was ich meine?
Abi otur otur.
Kuzen gel.
Kuzencim.
<laughs>
Benim
Geleceğim, geleceğim kuzen, bir şey hallettik.
benim kuzenim.
Dur ben bunu var ya ben bunu açlayacağım.
Kuzen bu benim kuzenim.
Şey düşünsene biraz empati kursanıza.
Hülya'nın arkasında ben varım. Kimse üzemez onu.
Bu benim kuzenim.
Akın buraya bakıyorsun. Bak sohbet ederken bölme ya.
Tamam.
<laughs> Şey söyleyeceğim. Bak sen ne kadar rahatsın. Ailen hemen arıyor oradan seni koruyor. Ona hesap soruyor. Hülya için kim sana hesap? Kimi var? Kimsesi yok.
Ama onlar da beni gaza getir.
Yapayalnız iki çocuk büyütmek ne kadar zor biliyor musun?
Aşkım bak biliyor musun? Akın da bana bir sürü neler söylemiş. Bir sürü şeyler mesaj.
Ya biliyorum biz duyduk hepsini.
Bu da durmuyor. Sürekli beni gaza getiriyordu. Durmuyor. Sen bana az bir şey söyle. Söyle.
Ben de tabii sonra kızdım ama anneme küfür ettim.
Ya sinirle söylemiş.
Tamam küfür ettim ama ben sonra özür diledim. Olayları sana anlattım.
Dilemiş de ya.
Neden söylediğimi de söyledim.
Bir de Akın ne zaman zoruna gitmesi gerekiyor biliyor musun?
Özür diledim. Ama sonra durmuyordu, durmuyordu.
Hülya dur bir şey söyleyeceğim. Bir erkek sana gelip annene küfür ederse git hesabını sor. Çok iyi bir şekilde sor.
Ya herkes
Ama bir kadın böyle hani